Konuşalım mı Amerikan borsası ile ilgili beklentilerini?
Konuşalım. Amerikan borsasında pozitifiz. Amerikan borsasının e, arada dalgalanmalar olabilir. Çok da iyi performans göstermeye devam etmesini bekliyorum.
Hı hı.
Bu sene yani iki bin yirmi üç güzeldi. iki bin yirmi dörtte de güzel olmasını bekliyorum.
Hı hı.
Amerika'da faiz indirimlerini bekliyorum. Ancak Amerika iki bin yirmi dört sonuna doğru e, resesyona girebilir.
Hı hı.
Durgunluğa girebilir ve bu durgunluğa girdiği için ya da durgunluğa girmesin diye Fed faiz indirebilir. Fed faizleri enflasyonla biz mücadele ettik, kazandık diye indiriyorsa ki ilk başta öyle olmasını bekleriz. Bu borsa için pozitif olacaktır.
Hı hı.
Altın, gümüş için pozitif olacaktır. Onların daha da yükselmesine faydalı olacaktır. Çünkü Fed şunu diyebilir. Ben enflasyonun çıktığını gördüm. Vakitlice önlemimi aldım. Önden yüklemeli de işte böyle yüzde birlik falan şekilde yaptım. Öyle kademeli olacak da işte e, bu kadar şey, şey faiz arttırmak yeter de bir takım sektörlerde sıkıntı olur da istihdamda bilmem ne gibi bizim anlaşanlı ekonomistlerin, bankacıların bilmem nelerin dediği gibi böyle yapma yapmadı Fed. Ayrıca orada faiz artmasına rağmen de istihdamda bir azalma da olmadı. Onun da altını çizeyim. Yani ve e, o ben zafer kazandım derse piyasayı çok yükseltecek.
Hı hı.
Ama resesyon beklentisiyle ben faizi indiriyorum derse ki bir süre sonra da onu yapması gerekecek. O zaman Amerikan borsasından da çıkmak gerekecektir. Ee, çünkü orada da çok ciddi satışlar olur. Orada çok ciddi satışlar olursa, hala daha bizde yabancı kalmışsa ne var ne yok satar, tası tarağı toplar, dolara dön, döner, gider Türkiye'de. Gittiği zaman bizim borsada yerle yeksan olur.
Evet.
E, bu dolar kurunu da tutmak mümkün olmaz o zaman.
Peki bir şey soracağım. Karar aynı, gerekçe farklı. Faiz indirme kararı aynı ama gerekçeler farklı. Hangi motivasyonla, hangi gerekçeyle bu faiz kararını, faizi indirme kararı aldığını nasıl anlıyorsunuz? Açıklamalardaki, e, ifadelerden mi?
Şöyle şu anda mesela onların baktığı şeylerin işte enflasyona bakıyor, istihdama bakıyor. Enflasyonun düştüğünü hepimiz görüyoruz zaten. Dezenflasyonu süreç. Ben faizi arttırdım. Artık gerekli değil bu kadarı. Çünkü hiçbir ülkenin hazinesi fazla faizle borçlanmak istemez tabii ki yani.
Evet.
E, gerekli değil diyecek, indirecek. O zaman tamam. Ama biz istihdama da bakıyoruz. İstihdamda mesela açık işler var, tarım dışı istihdam var, A D P istihdam var. Hepsine bakılıyor yani. Ve ondan sonra orada bir dakika ya burada bu işsizlikte artış var. Açık işler e, artık iyiden azaldı. E, yani çünkü adam bulunamıyordu. Halen daha öyle bir durum var Amerika'da yani. Biz adam arıyoruz, adam bulamıyoruz diyorlar. Bizdeki gibi böyle üç kuruşu verip de millet iş beğenmiyor, ne yapalım, Afganistan'dan çoban bulmamız gerekiyor. Böyle onlar olmazsa ekonomimiz batar, Suriyeliler gelsin falan gibi böyle orada caz yapmıyorlar. Orada ciddi de bir para veriyorlar, adam bulunmuyor yani. Ee, onlar falan değiştiyse o zaman iş kötüye gidiyor demektir Amerika'da. Şimdi bunun ön sinyalini nereden alıyoruz? Amerikan iki yıllık hazine tahvilleriyle Amerikan on yıllık hazine tahvillerinin getirilerini, karşı, getirilerini birbirinden çıkartıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla e, bu eksi ol, olursa o zaman önümüzdeki bir veya bir buçuk yıl içerisinde bir durgunluk bekleniyor demek oluyor Amerika'da. Bu da ne zaman durgunluk başlıyor? Bu tekrar artıya dönmeye başladığı zaman. E bu, bu da zaten Ekim ayındaydı zannedersem, eksiye döndü Amerika'da. E o zaman önümüzdeki, yani bu ayın, bu Ekim'den itibaren iki bin yirmi dört yani Ekim'iyle e demek ki iki bin yirmi beş işte Şubat arasında falan bir yerlerde bir durgunluğa girilme ihtimali yüksek Amerika'da.
Var. Hı.
Şimdi burada mesela Amerika'da seçim de olacak.
Hı hı.
O seçimde belirsizlikler çok olacak diye düşünüyorum. Trump'ın önünü kesebilecekler mi? E, kesemediler, girdi. Bu sefer oylar bir daha sayılsın, olmadı bir daha sayılsın. Yok sayılmasına e, engel olduk. Yok biz mektupla oy verdik ama kimlik beyan etmedik falan. Gene bu şeyler olacak mı Amerika'da? Bütün bunlar belirsizlik. Belirsizlik ortamını piyasa sevmez. Yani dolayısıyla e, Amerika'da Kasım'da bu tarz böyle sert satışlar olabilir. Olursa da e, Fed o zaman faizleri indiriyorum, piyasaya likidite veriyorum der. O zaman ama borsada çok sert satışlar olur. Resesyon gelir. Bir dokuz aya yakın sürer. Ee, yani altı ila dokuz ay sürer düşüş, dibi bulunması ve ondan sonra da eğer vakitlice sattıysanız ve o sırada Amerikan hazine tahvillerine falan geçtiyseniz ya da hiçbir şey yapmadınız, dolarda kaldınız yani.
Hı hı.
Çok iyi bir fırsat verir size. Böyle iki bin otuza kadar ciddi bir para kazandıracak size, çok iyi bir fırsat verir ama böyle işte bizim borsada kalacağım, inat edeceğim, yok ben temettü bilmem nesi alacağım falan gibi şeylerle yahut işte burada paraları gayrimenkule gömelim, çok iyi yerlerde falan gibi bir işler yaparsanız o zaman olmaz. Likit olabilmeniz lazım böyle bir zamanda.
Evet. Hı.
O böyle Nasdaq'ın e, falan çok ucuzladığı bir yerde o Amazon'ları, Microsoft'ları, Apple'ları falan böyle çok ucuza alabileceğiniz ya da Türkiye'deki fonlar da var onlara yatırım yapan. O fonları çok ucuza alabileceğiniz dönemde elinizde para olursa böyle iki bin otuza kadar falan böyle parayı böyle katlayacağınız bir dönem gelir. Çünkü Fed inanılmaz bir para basacak o zaman.
Hı hı.
Piyasayı boğacak yani likiditeyi.
Amerikan borsaları tarafı orada kafaların karışık olduğunu görüyorum. Yani bir tarafta iyimser olanlar var. İyimser olanların sebebi e, işte bu Fed artık artırım yapmayacak ve parasal gevşeme geliyor beklentisi. Parasal gevşeme e, şey olacak, yani, yani yeniden ekonomiyi şey yapacak, e, biraz daha e, mahmuzlayacak. Ve bu arada zaten e, bir e, yumuşak iniş olacak Amerika'da.
Hı hı.
Ne demek bu yumuşak iniş? Şimdi bu kadar faiz arttırımı sonrasında Amerikan ekonomisinin yavaşlamadığını gördük. Tam tersine e, dolu dizgin büyüyor.
Hı hı.
Üçüncü çeyrekte yüzde beş nokta iki büyüdü. Amerika e, hani Türkiye'nin büyüme oranına yakın ama hani unutmayalım ki Amerika yirmi trilyon doların üzerinde. Yani onun yüzde beş büyümesiyle e, işte bizim gibi bir trilyon doların altında bir ekonomi yüzde beş büyümesi aynı, yüzde yirmi büyü-, yüzde beş büyümesi aynı şey değil. E, ama bu kadar faiz artırımı sonrasında yani en, en nihayetinde Amerikan ekonomisi duracak diye bir beklenti içinde olan bir kesim de var. Onların da gerekçesi şu, tarihsel olarak bakıldığında hep böyle faiz arttırımı e, döngülerinin sonunda Amerikan ekonomisi bir şeye girmiş, bir durgunluğa girmiş ya da hani ciddi bir şekilde yavaşlamış. Şüphe yer bırakmayacak bir e, rally içinde değiliz. Yani bu rally bir akamete uğrayabilir. Zaten bir kar realizasyonu gelebilir.
Hı hı.
Yani onu zaten hani parantez içinde söyleyeyim ama ondan sonra bir ciddi bir düşüş de görebiliriz. Bence bu e, olasılık var. Ama tabii ben şunu da söyleyeyim. Mesela Deutsche Bank'ın geçen hafta tahminini gördüm. E, iki bin yirmi dört yılı öngörüsü S and P'nin beş bin yüze çıkacağı şeklinde ki o da yani yüzde on iki on üçlük bir getiri şu anki seviyeden dolar bazında bir yılda.
Hı hı.
Yani şöyle düşünelim, işte dolar bazında hani faiz ne kadar bulabiliyorsunuz? E onun karşısında da yüzde on ikilik getiri imkanı, potansiyeli de var bir yandan da Amerikan borsalarında. Yani, e, getiri arayanlar için aslında Amerikan borsaları şu anda çok ciddi bir şey, çok ciddi bir alternatif. Şimdi Türkiye'de de Amerikan borsalarına yatırım imkanı doğdu biliyorsunuz veya hani, e, gelişti, halka indi, tabana indi.
Hı hı, hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, yani çok düşük tutarlardan üç beş dolarda yatırım imkanı doğdu. Dolayısıyla hani Amerikan borsaları bence düşünülebilir ama hani bu olasılığı akılda tutmak kaydıyla.
Amerika'da son dönemde bir yükseliş yaşadık ve bu yükselişin temel nedenlerinden bir tanesi, ben geleneksel finanstan gelen biri olarak şunu söyleyeyim, liquidity window, yani likidite penceresi. Bir kısım arkadaş buna Santa rallisi diyor. Yıl sonunda hep yükseliş yaşandığıyla alakalı. Ee, basitleştirerek anlatacağım, lütfen sıkılmayın. Yıl boyunca Ee, mesela S and P ne oldu? Amerikan New York borsasında işlem gören şirketler yaklaşık yüzde on altıya yakın bir yükseliş sergilediler. E burası yetmiş trilyon, altmış dokuz trilyon dolar büyüklüğünde bir piyasa. Yani yaklaşık üç buçuk dört trilyon dolara yakın değerlenmiş. Finans şirketleri yıl sonunda rebalancing dediğimiz, yani tekrar balanslama dediğimiz bir şey yaparlar. Bunlar kar ettiler değil mi? Yani yüzde on altıya yakın bir gelir sağlamış endeks. Ne yaparlar? Paranın bir kısmını geri enjekte ederler. Yani yeni alımlar yaparlar. Bu alımlar piyasaları yukarıya doğru taşır yıl sonunda genel olarak, eğer o sene karlı geçtiyse. Bu pencerenin ocağın özellikle ikinci haftasından sonra kapanacağını görüyoruz. Dolayısıyla ocağın ikinci haftasından sonra aynı Bitcoin'in spot Bitcoin E T F'i onaylanacak dönemdeki, e, gelişmeler gibi dikkatli olmalısınız. Piyasadaki likidite, yani para girişi azalabilir. Bu da Amerikan borsalarında düzeltmeye neden olabilir. Bakın şu an, e, düştükten sonra dört bin iki yüz dolar seviyesine dört bin altı yüzlere gelmiş bir S and P endeksinden bahsetmek mümkün. Bunun dört bin sekiz yüz gibi tepe yapıp oradaki, buna deviyasyon diyoruz biz traderlar, oradaki likiditeyi alıp oradan geri çekilme durumu sö-, mü-, mü-, bu, bu mümkün. Bu iki yakın dönemli tarihi ve gelişmeyi bir kenara koyduktan sonra kafamızı bunlardan çok daha önemli bir tarafa çevirmemiz lazım. O da Amerika başkanlık seçimi. beş Kasım iki bin yirmi dörtte Amerika'da başkanlık seçimi yapılacak arkadaşlar. Ve bu başkanlık seçiminden, e, piyasaların nasıl etkilendiğiyle, e, alakalı bir analiz yaptım. bin dokuz yüz elliden bugüne başkanlık seçimlerinin olduğu zamanlarda genelde artış yaşadığını görmüşüz piyasaların. Son derece makul. Dünyanın en büyük ülkesinin hem ekonomik hem askeri olarak başkanı değişecek ve başkan kötü bir ekonomik durumda değişmek istemez. Değil mi? Yani bu sefer ne olur? Kendi seçilme ihtimalini düşürür. Herkes güzel ekonomilerde para kazandığı dönemlerde seçime girmek ister. Dolayısıyla burada regülatif taraftan gelen belli başlı düzenlemelerle pozitif rüzgarlar esmesini beklemek mümkün. Bu ne demek? Kimisi Mayıs ayında, kimisi de Ağustos ayında, e, Amerikan Merkez Bankası'nın, Fed'in para piyasası kuruluyla faizleri düşüreceğine dair beklenti içerisinde. Şayet faizler düşerse paranın maliyeti azalacağı için tekrar piyasalara para girer ve iki bin yirmi dört yılı finans piyasaları riskli varlıklara yatırım yapan insanlar için pozitif bir yıl olur. Bitcoin özelinde yakın dönemde en azından ocağın ilk haftasına kadar ya da Aralık son haftasına kadar bir yükseliş görmek mümkün. Bu gördüğümüz yükseliş o zamana kadar devam etmesi şaşırtıcı olmaz. Ardından kar realizasyonu ve geri çekilme ve iki bin yirmi dördün kalan yarısında, hatta son üç çeyreğinde tekrar yük-, yukarı doğru hareket görmek mümkün, özellikle likiditenin artışıyla. Hakeza S and P'de de benzer durumla karşı karşıyayız. Yılın ilk çeyreği biraz negatif geçebilir. Sonrasında resesyonu takip edeceğiz ve Amerikan başkanlık seçiminin geleneksel piyasa, hisse senedi piyasalarına etkisine bakacağız.